Kıymetli politika dinleyicileri, yeni bir tartışmalı yüzyıl bölümüyle karşınızdayız. Geçen bölümde 12 Eylül'de giden süreci konuşmuştuk. Bu bölümde de Özal'lı yılları konuşacağız. Ali Yağız Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Batu, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Hocam siz isterseniz giriş yapın, ben aralarda kendi sorularımı sorarım.
Önceki bölümümüzde artık 12 Eylül darbesinden sonra artık Türkiye'nin yeni bir siyasi pencereye kapak attığını, yelken açtığını ifade etmiştik. Şimdi o süreci birazcık anlatacağız. Yani 12 Eylül darbesi sonrası nasıl bir Türkiye süreçle karşılaşmıştı ve bir Turgut Özal profilinin artık Türkiye'nin sahnesine çıktığından bahsetmiştik. Çünkü artık 80'li yıllar demek Turgut Özal demek Türkiye'de ve tabii artık Türkiye'nin liberal ekonominin özelleştirmeleri bütünüyle içinde girdiği, merkezini aldığı bir dönem bu dönem aynı zamanda. Tabii 12 Eylül darbesinin Batı destekli bir darbe olduğunu zaten vurgulamıştık. Bunun herhalde bunu da inkar edecek kimse yoktur. Turgut Özal da aslında o dönemin sonunda ortaya çıkmış, o süreçte ortaya çıkmış bir siyasi profil. Nitekim kendisi daha önce müsteşarlık döneminde o Türkiye'yi Batı'ya entegre eden o özelleştirme, o serbest ticaret
24 Ocak kararlarıydı değil mi hocam?
24 Ocak kararları. Evet, ekonomi benim çok uzmanlık alanım değil. Yani benim bu siyaset biliminde en az üzerine çalışmış olduğum alan diyebilirim. Ama tabii Turgut Özal dendiği zaman şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tıpkı 1950'li yılların başında olduğu gibi 1980'lerin başında da Türkiye sıcak parayla bir kere daha tanışmış oluyor ve bunu tabii Turgut Özal'ın özelleştirme politikalarıyla gerçekleştiriyor. Şimdi Turgut Özal aslında böyle günümüzde Kenan Evren'e karşı böyle Özal çok böyle yüceltilir. İşte Evren'in karşısında Özal darbecileri yendi şeklinde bir retorik oluşturuluyor. Ama aslında öyle değil. Aslında Turgut Özal 12 Eylül darbecilerinin, Kenan Evren'in onay verdiği diğer bütün siyasi liderler, Demirel olsun, Ecevit olsun, Erbakan olsun, Türkeş olsun, bunların hepsi yasaklı konumdayken, yasaklı durumdayken Özal siyaset yapmasına izin verilen, olanak tanınan isimlerden birisi. Ve 1983 yılında askerlerin izin vermesiyle birlikte yeniden millet sandık başına gidiyor. Tabii ilk olarak bir 12 Eylül Anayasası'nın bir oylanması var ve %90'ın üzerinde bir onay alıyor, evet alıyor 12 Eylül Anayasası. Tabii bu yine çok dillendirilir. Efendim askerin baskısı vardı. İnsanlar askerden korktukları için evet oyu kullanmak zorunda kaldılar. İşte oy sandıkları saydamdı, işte kullanılan oylar gözüküyordu şeklinde. Batu kardeşim, bunların hepsi hikaye. Bunların hepsi hikaye. Hani %95 evet çıkmazdı da %75 çıkardı. Yani hadi %70 çıkardı. Yine yani büyük çoğunlukla evet çıkardı. Çünkü önceki bölümümüzde anlatmıştık. Yani halkın 12 Eylül öncesi ülkenin içinden geçmiş olduğu o kaotik, o şiddet ikliminden dolayı halkın büyük bir kısmı 12 Eylül'de darbecileri de büyük bir memnuniyetle karşıladı. Bunu bir ehvenişer dolayısıyla anayasada büyük bir çoğunlukla geçti. Şimdi tabii 83 seçimlerinde ise tabii bütün o Türk halkının oy vermeye alıştığı o geleneksel siyasi akımlar artık yok. Yani ilk kez belki de Türkiye'nin demokrasi tarihinde ilk kez herkeste şu merak vardı. Lan kim oy verecek? Çünkü niye? O Demirel yok, Ecevit yok, Erbakan yok, Türkeş yok. Yepyeni isimler, yepyeni partiler. Peki bu partiler hangi partilerdi? Yine askerin izin verdiği, kurulmasına izin verdiği 3 siyasi parti 83 seçimlerine katıldılar. Bunlar bir Anavatan Partisi'ydi. Turgut Özal'ın başına geçtiği sağ liberal bir partiydi bu parti. Bir de askerin izin verdiği bir diğer sağ parti Milliyetçi Demokrasi Partisi'ydi. Turgut Sunalp isimli yine eski bir asker bu partinin başındaydı. Bu da sağ bir partiydi ve CHP tabanının oy vereceğinin düşünüldüğü bir Halk Partisi de kuruldu. O Halk Partisi mi, Halkın Partisi mi? HP diye geçiyor da ona bakılır yine. Yani ama işte CHP tabanına yönelik bir siyasi partiydi. Onun da başında Necdet Alp diye daha önce bu İsmet İnönü'nün özel kalem müdürlüğünü yapmış bir eski bir bürokrat, eski bir vali. O bu partinin başındaydı. O da özelleştirme karşıtı bir isimdi. Hatta 83 seçimleri öncesinde Turgut Özal bu otoyolları satacağız, özelleştireceğiz şeklinde konuşmalar yaparken satamazsınız beyefendi, satamazsınız diye böyle çıkış yapmış bir isimdi. O da birazcık daha devletçi, sol kanadı temsil eden bir profile sahip. Ama bu isimlerden en çok Turgut Özal çok ön plana çıktı ve seçimlerde en yüksek oyu alan parti ANAP oldu. Tabii burada şu çok kritik bir durum sevgili Batu. Seçimlerden sadece birkaç gün önce Kenan Evren kameraların karşısına geçti ve bir açıklama yaptı. Turgut Sunalp'i Milliyetçi Demokrasi Partisi'ni desteklediklerini ifade etti. Yani eğer dedi bizim işte bu 12 Eylül darbesinden sonraki tutumumuzu, ülkedeki huzur ortamını memnuniyetle karşılıyorsanız, bunun devam etmesini istiyorsanız Milliyetçi Demokrasi Partisi'ne oyunuzu vermenizi öneriyorum şeklinde bir çıkış yaptı. Hatta bu izleyenler vardır, bu Zincir Bozan filminde bu çıkışın kurgusu şu şekilde yapılır. Turgut Özal'ın başbakan olması için işte askerin muhalefeti gerekiyor diye. Çünkü işte Türk halkı askerin istediği partiye oy vermez şeklinde bir gelenek olduğu ifade ediyorlar ve işte sanki Kenan Evren de bunun için Turgut Sunalp'e destek açıklaması yaptı. Böylece halk da gitti ANAP'a oy verdi şeklinde bir algı oluşuyor. Ama tabii bu çok ispatlanmış da bir durum da değil. Ama tabii şunu çok iyi biliyoruz ki Turgut Özal Amerika'nın, başta Amerika olmak üzere Batı dünyasının tam olarak arzu ettiği, istediği bir lider profiliydi. Serbest piyasacıydı, liberaldi. Yani belki de liberal kelimesini en rahat kullanabileceğim, o tanımı en rahat yakıştırabileceğimiz isim Turgut Özal. Yani Türkiye'deki birçok iktidar liberal politikalara ağırlık vermiştir. Bu işte Demokrat Parti'den AK Parti'ye kadar, ama belki hiçbir politikacı için bu liberal kelimesi çok kolay telaffuz edilmez. Ama Turgut Özal için bu çok rahat bir şekilde edilir. Peki Özal ne yaptı? Turgut Özal o artık bu 12 Eylül darbesinden sonra bu ideolojik kamplaşmaları, artık bu ideolojik kavgalardan, ideolojik kamplaşmalardan yorulmuş, bıkmış, usanmış topluma ideolojileri bir kenara bırakıp insanların hoşuna gidecek, insanların hayatına dokun, insanlara mutluluk verecek bir takım icraatlar, projeler ortaya koydu, yatırımlar ortaya koydu. Yani ısrarla o kelimeyi kullanmak istemedim ama para yani. Ülkeye para getir, ülkeye para sok, sıcak para sok. Batı ile kurmuş olduğu, Amerika ile kurmuş olduğu iyi ilişkiler sayesinde o kapitalizmin bütün nimetlerinden Türkiye o 80'li yılların ilk yıllarında faydalandı. Tabii hal böyle olunca tabii Turgut Özal bir anda ülkedeki popülaritesini çok arttırdı. Ve ülkede artık şunu, hani Özal kuşağı çok duymuşsundur Batu. Özal kuşağı, Özal kuşağı, Özal kuşağı. Özal kuşağı deyince ne geliyor aklına? Söyle bakalım.
Hocam o özgürleşme şeyi yaşamış. Hani Özal dönemiyle beraber ülkeye ithal ürünlerin girişiyle beraber işte Amerikan vari mi desek bir yaşamın ortaya çıkması benim aklıma geliyor.
Yani evet, anlattıkların doğru. Dünya ile etkileşimin artması, Değil mi? İşte Türkiye'de insanların daha önce tanışmadıkları uluslararası ilişkilerin içerisine girebilmesi, globalleşmenin, küreselleşmenin artması ama bir de yani bu belki biraz daha olumlu diyebileceğimiz örnekleri verdik. Biraz, biraz da aslında madalyonun öbür yüzünü konuşmakta fayda var. O konuda ne geliyor aklına Özal kuşağı deyince?
Çok bir şey hatırlayamadım hocam.
Çok bir şey gelmiyor. Sen demek ki o Özal'a çok daha böyle olumlu gözlüklerle bakan bir düşünceyi mi temsil ediyorsun?
Tabii tabii, kesinlikle.
Ha?
Kesinlikle Özal'a hayranlıkla bakarım.
<laughs> Tabii ama bireyci ve insanların, kişilerin bireysel girişimleri, bireysel çabaları, bireysel yükselişlerini ön planda tuttukları, artık bu ideolojik ve böyle vatansever bir takım ideaların, yaklaşımların, fikirlerin, ya bu dünyayı ben mi kurtaracağım, kendi önüme bakayım, kendi hayatımla ilgili, kendi ticaretimle ilgili akılcı adımlar atayım, işte liberalizm gelsin, işte dünyaya açılalım düşüncesinin çok ön planda olduğu bir dönem bu. Yani bu dönemde çok zenginleşenler çok artmıştır Batu. Çok zenginler oluşmuştur 80'li yılların başında. İşte o dönemde doğru ticaretler yapıp doğru yere yatırım yapan o Özal dönemi zenginleri meşhurdur. Tabii bunlar bir taraftan ülkedeki bir zenginleşmeyi, yeni bir zengin takımının oluşmasını beraberinde getirirken diğer taraftan da ülkedeki çok yoğun yoksullaşmayı da, çok yoğun demek doğru değil bu elbette. Ülkedeki bir, yani herkesin yatırımları aynı şekilde olumlu karşılıklar bulmamış. Yani bir tarafta çok olumlu anlamda girişimler söz konusuyken ve bundan büyük kazanımlar elde edebilen kişiler varken diğer taraftansa bu yatırımları başarıya ulaşmamış ve bir tarafta zenginliğin, bir tarafta yoksulluğun karşı karşıya geldiği, liberalizmin ve kapitalizmin tam anlamıyla artık Türkiye'de yaşandığı bir dönem, Özal dönemi. Ama buna rağmen Türkiye'de Turgut Özal çok büyük bir ekol olmayı başardı. Yani Türkiye'nin en önemli ekollerinden birisi olmayı başardı. Serbest piyasaya çok önem verirdi. Dünya ile etkileşime önem verirdi. O slogan milliyetçiliğinden hiç haz etmezdi. Solculuktan, devletçilikten yine hiç haz etmezdi. Dünya ile etkileşime inanıyordu. Ekonomik kalkınmaya inanıyordu. Böyle bir insandı. Yani Turgut Özal'a olumlu bakanlar da, olumsuz bakanlar da vardır. Her tarafında kendine göre haklı gerekçeleri vardır. Ve bu şekilde Türkiye'de Özal'lı yıllara geçiş yapıldı. Türkiye ithalatla, dış yatırımcılarla bu dönemde çok yoğun şekilde tanıştı, bir araya geldi. Şimdi efendim ondan sonra tabii Özal'ın bu yükselişi bir taraftan da Özal'ın oturmuş olduğu koltuklarda daha önce oturan Özal'ın eski büyüklerini tabii büyük bir tepkisine de yol açtı. Çünkü
Özellikle Demirel tarafından.
tabii yani Süleyman Demirel başta olmak üzere Necmettin Erbakan da aynı şekilde. Çünkü daha önce Turgut Özal Milli Selamet Partisi'nden milletvekili adayı olmuştu. Süleyman Demirel'in de başbakanlığı zamanında Demirel'in bürokratıydı. Şimdi düşünsene Batu, Özal'ın iki eski başkanı yani. İkisi de mapusta, ikisi de siyasi yasaklı. Özal da almış başını gitmiş. Başbakanlığa oturmuş. Tabii onlar da bir taraftan sert muhalefetlerini sürdürüyorlardı ama yasaklılardı ve 1987 yılında Türkiye bir referanduma gitti. Bu ne referandumuydu biliyor musun?
Hocam yasaklılar, yasak siyasetçiler geri dönsün mü?
Evet, yani Bülent Ecevit, Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş başta olmak üzere 12 Eylül darbesiyle birlikte yasaklanan, siyaset yasağı alan isimlerin tekrar siyasete kazandırılmaları, bu hakka tekrar kavuşmaları ile ilgili bir referandum yapıldı. Bu referandumda ANAP hayır kampındaydı. Onun dışında az önce saymış olduğum isimlerin hepsi yasakların kalkması için kampanya yaptı. Erdal İnönü yasaklı olmamasına rağmen, yani aslında bu isimlerin yasaklı olması Erdal İnönü'nün işine gelmesine rağmen o da yasakların kalkması için bir kampanya yaptı ve öyle bir sonuç çıktı ki Batu, öyle bir sonuç çıktı ki yani %50-50, %50 evet, %50 hayır. Çok kıl payı, şimdi tam hatırlamıyorum, 30 bin 40 bin oy farkla yasaklar kalktı. Yasaklar kalkınca Turgut Özal panik oldu.
Hemen seçime git.
Hemen genel seçime gitti. Lan dedi, bunlar daha şey yapmadan, kampanyasını yapmadan, tam teşkilatlanmaları bitmeden yerel seçime gitti ve 1987 o genel seçimlerle birlikte Anavatan Partisi bir kez daha tek başına iktidara geldi. Ama bu sefer Demirel, Süleyman Demirel meclise girdi. Mecliste muhalefet yapmaya başladı. Bülent Ecevit CHP'den istifa etti. CHP'yi bıraktı. Demokratik Sol Parti'nin başına geçti. Demokratik Sol Parti'de siyaset yapmaya başladı. Necmettin Erbakan Refah Partisi'ni kurdu. Onunla yoluna devam etti. Yine Alparslan Türkeş de Milliyetçi Hareket Partisi ile devam etti. Ve 87'den 91'e kadar da Anavatan Partisi'nin iktidarı sürdü. Ama Turgut Özal akıllı bir adamdı ve şunu gördü. Ulan dedi, ben dedi 12 Eylül darbesinden sonra köpeksiz köyde değneksiz gezdim. Başbakan oldum, politikalarımı uyguladım ama dedi şimdi dedi bizim dedi üstatlar, Demireller, Erbakanlar tekrar sahneye çıkıyorlar. Bunlarla dedi uğraşılmaz dedi. Bunlarla uğraşılmaz dedi. Tam da işte 1988-89'da doğru anımsıyorsam Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı süresi dolunca Turgut Özal Cumhurbaşkanlığına adaylığını koydu ve Kenan Evren'den sonra Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi bu sefer Anavatan Partisi'nin başına ilk etapta neydi o adamın adı ya?
Yıldırım Akbulut.
Yıldırım Akbulut genel başkan oldu ama daha sonra Yıldırım Akbulut ANAP kurultayında Mesut Yılmaz'a kaybetti. Mesut Yılmaz da o zaman böyle genç, yakışıklı bir siyasetçi. Partinin de ANAP'ın da liberal kanadını temsil ediyor.
Hatta Semra Özal da destek vermişti kendisine.
Tabii Semra Özal da destek verdi kendisine. Hatta gitti galiba İstanbul İl Başkanı oldu ANAP'ın Semra Özal.
Tabii tabii.
Yani kocasına rağmen yaptı bunu yani.
Çok ilginçti o dönem.
Kocasına karşı yaptı. Neyse ondan sonra Batu tabii Anavatan Partisi'nde bir lider değişimi oldu. Mesut Yılmaz geçti Anavatan Partisi'nin başına. Turgut Özal da Cumhurbaşkanı. Tabii Süleyman Demirel tabii artık olgunluk döneminde, olgunluk çağında müthiş de bir enerjiyle, hırsla tekrar asıldı iplere ve 1991 seçimlerinde Anavatan Partisi yenilgiye uğradı. Yenilgiye uğradı. Bu sefer Demirel'in kurduğu yeni Doğru Yol Partisi tekrar birinci parti oldu. Tekrar birinci parti oldu. Ardından Anavatan Partisi geliyordu. Üçüncü sıraya da Erdal İnönü'nün genel başkanlığını yaptığı SHP, Sosyal Demokrat Halkçı Parti, yani DYP, Anavatan SHP ve sonra tabii Demirel, Özal'a, ANAP'a çok sert sözlerle yüklendiği için onların bir koalisyon kurma ihtimali yoktu. O yüzden DYP ile SHP koalisyon kurdu. Süleyman Demirel yeniden başbakan oldu. Erdal İnönü de başbakan yardımcısı oldu ve DYP-SHP koalisyonu kuruldu 1991'de ve Türkiye böylece 90'lı yıllara giriş yaptı. Ama daha sonra bunu bir sonraki bölümümüzde anlatacağız. Süleyman Demirel hayatının en büyük hatasını yaptı. Süleyman Demirel hayatının en büyük hatasını yapmasaydı eğer belki de bugün AK Parti oldu. O hatayı da, yani o 1991 sonrasındaki süreci de bir sonraki bölümümüzde konuşacağız. Bir sonraki bölümümüzde 28 Şubat sürecine ve 2000'li yıllara kadar da geleceğiz Batu kardeşim.
Çok teşekkürler hocam. Dilinize sağlık. Gerçekten güzel anlattınız Özallı yılları. Şunu da belirtmek lazım. ANAP darbe olmadan giden tek partinin iktidar olmuş tek parti Türkiye'de. Yani bu da çok önemli bence. Yani ANAP'ın Türkiye'ye kattığı demokratik kültür açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bizim ülkemizde genellikle hani iktidarlar çok uzun süre kaldıktan sonra kolay kolay gitmiyorlar ve hepsi darbeyle gitmişti. Bundan dolayı ANAP'ın bu farklılığı yaratması benim için çok değerli. Bunu da belirterek bölümümüzü bitiriyoruz. Kıymetli politika izleyicileri, bizi izlemeye, yorum yapmaya, takip etmeye devam ederseniz seviniriz. Gelecek programlarda görüşmek üzere.